Merhabalar, ben Neslihan Demir Güler, eski voleybolcu, yeni MACTeam sporcusuyum. Karantinayı İstanbul'daki evimde ailem ve çocuğumla beraber geçiriyorum. Karantina döneminde antrenmanlarımı nasıl yapıyorum? Öncelikle MACFit'in ve Mars Athletics'in bize gönderdiği spinning bisikletlerini kullanmaya başladım. Ama bunun öncesinde ufak bir sakatlık yaşamıştım evde çalışırken. Onun geçmesini bekliyorum. Onun dışında MACFit'in Instagram kanalında canlı yayınlanan antrenmanlara katılmaya çalışıyorum. Kendimi fazla zorlamadan en kısa sürede iyileşip spinning'de kendi çapımda rekorlar kırmayı planlıyorum. Hiç mutfaktan çıkmıyorum. Sürekli yemek pişiriyorum. Yemek pişirmekten de çok zevk alıyorum. Ama kendim yememeye dikkat ediyorum tabii ki de. Bu dönemde 2 kilo verdim karantina başladığından beri. Benim için iyi bir şey. Bir de aileme yemek yedirmeyi çok seviyorum. Onlar zaten bu durumda, onlar biraz kilo aldılar sayemde. Ama ben 2 kilo verdim. Biraz evde kıskançlık rüzgarları esiyor diyebilirim. <laughs> Bu dönemde dünya ünlü bir sporcuyla karantinada kalmak istesem herhalde bir tenisçiyle olurdu. Çünkü gerçekten tenisçilerin disiplinini çok merak ediyorum. Nasıl bir gün geçirdiklerini. Federer olabilirdi, herhangi bir kadın tenisçiyle Venus Williams olabilirdi, Maria Sharapova olabilirdi. Gerçekten onların profesyonel sporculuk hayatını ve rutinlerini çok merak ediyorum. Keşke öyle bir şansımız olsaydı. Herhalde herkesin cevabı aynıdır diye düşünüyorum. Herkes Şahika'yla kalmak ister. Çünkü gerçekten nefes anlamında ondan çok şey öğrenebileceğimi düşünüyorum. Kendisinin de zaten gerçekten çok ilham verici bir hikayesi var. Onu da dinlemek, beraber karantinada kalmak güzel olabilirdi. Bu süreçte denediğim çok enteresan bir şey yok tabii, biraz kadın olduğumuzdan dolayı mutfakta bir şeyler deniyoruz. Genellikle başarıyla sonuçlandı. Ekmek yaptım herkes gibi, daha önce yapmadığım yemekleri denedim ve çoğunlukla başarılıyım bu konuda. Şu challenge'ı izledim. Bana sormuşsunuz kaç saniyede yapabilirsin diye. Bana pek saniye değil, belki günler gerekebilir. Gerçekten çok zor. Birkaç kere çaktırmadan denedim. Ama benim için gerçekten çok zor yani. 3 gün falan çalışmam lazım ama deneyeceğim yine de. Yapabilirsem ne güzel, <laughs> ne mutlu bize.